Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Ben de iyiyim, teşekkürler. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Evet arkadaşlar, bugün kendimize burada bir bahçe yaptık. Oraya tel aldım. Babamla birlikte bahçenin etrafına tel çekeceğiz. Umarım siz de videomuzu beğenirsiniz. Bu arada arkadaşlar, kanala abone değilseniz önce abone olmayı unutmayın. Daha sonra videolarımızı izlerseniz beğenmeyi unutmayın. Bizi takipte kalın arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ediyorum şimdiden. Buyurun videomuza geçelim.
Bunlar belli belli de gerçi nerede? Ha, ne sevin kıytın ne de. Garip de koyunlarım korkuttu.
Baba hepsi iki taraftan yayıl, iki taraftan ayrıldılar. Videoda izlersin.
Garip korkuttu değil mi bunları?
He, sağda saldırmaya çalışıyor da.
Götüreyim baba bunları oraya.
He?
Götüreyim bunları.
Ya bırak istersen he.
Zincir var ya.
İki, dört. İyi yapacağız. Tamam. Ben beline baltayı da getireyim çakacağız ki.
Fatih Çınar, biraz yardım etsen de şunları kessek ya.
Ben karam kameranı.
He?
Ben kameranı.
<laughs> Sen kameraman mısın?
He.
Kamerayı herkes yapar.
Elimde bu nasıl çalışayım?
Ben sen sen kes de ben seni çekeyim. <laughs>
Olmaz.
Kaç tane oldu?
Şey alalım, on tane olduysa.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, on bir olmuş.
Oldu. Hı. Şu ikiyi sayma bu çocukları.
Artık şunu sayma Fatih.
Hı.
Tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Sekizde başları olmayacak ya. Başları tellere tutturup bir taşı yap istersen.
Aa, baba bir tane daha kessek iyi olur.
Köçeği olacak ya. Hı?
Bunu da kessene mi?
Şu o baştakini direğe bağlarız. O başı.
He.
Öbür tarafta direğe bağlar.
E tamam götürek.
Böyle yetiyor mu diyor. O başlardan mı on tane onun?
Götürek yetmeyene keserik ya.
Abi şurada karga bizi izliyor. Çekemiyorum tam da.
Kim bizi izliyor?
Karga.
Nasıl kargaymış bizi izliyor.
Mısır dikiyorlar mı? Bir bakayım diye.
Gel bir dağıtalım gel lan. Sonra aşağı olur. Bir yerde var topla bıraksak oğlum on bir direğe getirdim. Yer yok yani. Fatih şunu çekelim de.
Çekedim de.
Şimdi şuna bir bağlayalım ondan sonra. Oh. Tel şey yap. He. Şöyle iki tane bir. Öbür yumuşak tel vardı. Burada tutuluyor.
Bu da yumuşak.
Burada çok şey yapma. Tel var mı? Ama bir fıs fıs tutaydı bak şeyde.
Nerede?
Aha, o evin yanı başında.
Yeter mi?
Aha, şurada.
Gel Fatih yapma.
Abi bunu şey ne için yapıyorsunuz?
Bunu mu?
Evet.
Koyunlar bahçeye girmesin diye. Bak girmişler hep. Orada.
Sebzeleri yiyorlar ya Fatih.
Çok iyi gördüm.
Sebzeleri yemesinler diye.
Ben kovdum ya video başlamadı.
Şöyle sola bırak. Ha?
Şimdi üstü bırak ya.
İyi de. Ah, Sagara dedi. Ama bir şey var ya. Evet. Şu aldıydım ufakına ne çok. Bir, bir öyle dursun da bir de alttan yap sonra sıkıştırır.
Şuna bile beş lira aldı adam.
Ne ya?
Ha bu tele.
Bir aradı niye aldın?
Ne bileyim yoksa dedim aramda.
Şey teller var ya şu normal. Ulan şu da.
Sadece buna beş T L.
He, sadece buna beş T L aldılar.
Abi. Tellere, yeni tellere
O tele mi? Ona yüz kırk lira verdim.
Yok ha.
Vallahi.
Burada da sorayım. En iyi hafifini alsaydım. Hayvanlar girmeyecek kadar.
Şey ya. Çok incesi de baba. Yatıyor ölü gibi şey yapmıyor.
Buradan çıkmadı.
yüz kırk, yüz kırk beş T L'ye.
Niye böyle oldu altı? Altı mı? Gerçi diket güzeldi ya.
Bu koyunların yüzünden yüz kırk beş T L.
Neyse komple dikilecek.
Nasıl o da çok değil.
Şurayı mı alttan mı atayım? İlkten mi az daha?
Bizi de
Keserim. Abi ne bu? Buna yetişmedi diyor. O kim? Fatih traktörlere bak.
çiçekler ekiyorlar. Gibi gözümde.
Çekildin mi bak? Ben ayarlayamadım.
Sesler ta buraya geliyor oradan.
Görebiliyor musun traktörü?
Şu kameradan bakarsam görebiliyorum. Şeyden bakarsak daha yakın gözüküyor.
Şimdi de ortadan mı? Farklı. Şimdi biz kazıklar şöyle dikelim. Bunun hizasından o zaman şöyle biraz şöyle çekeceğim.
Buna tam oluyor biliyor musun baba?
Ha?
Buna tam olacak bak.
Ha. İşte bu tel eski ya şey ya biraz.
Bu herhalde bir buçuk metredir.
Biraz da eski şamballanmış şey yapmış bu şey durmuyor.
Baba şamballanmış ne demek?
Yani yamulmuş, özelliği gitmiş.
He, anladım. Şimdi bizim yeni şimdi bizim yeni tel var ya.
Evet.
O da şamballanınca ya, yamulunca ne yapacağız?
Yani o da eskiyince biraz özelliği gidecek.
Başka alacağız.
Şambal yamulmuş, eğilmiş yani.
Başka mı alacağız ya?
Başka alırız ya da öyle durur belli bir süre işte.
Yağmur.
Bunları bir çakalım da tel düzeltebilir miyim?
Aha tam şeyin üzerine düş.
Birlikte çalışıyorsunuz. Demin çobandım, şimdi kameraman oldum.
Evet.
Bilmem mi maşallah her iş, her işten anlıyor.
Bak gel gel gel. Onlara alıp da bak onları korkudum.
Koyunlarda suç yok ki.
Onların da sonunu tanımam.
Garipte suç var. Asya garipte. Ayakkabılarımı ısırıyor. Ne varsa yapıyor. Çok yaramaz. Şeker yiyen. Şeker yiyeni kutamazsın garip. Oo, kavga ediyorlar gariple. Çekti mi? Çekti mi ki? Benim aldığım hani şeker yiyen. Bu elimden hep şeker yiyor. Siz de kaşınıyorsunuz ya. Ayağımdan uzak dur. Isırıyorsun. Abi iç. İçeri girdiler.
Bak bak.
Çık çık.
Bu toprağa niye gelirler ki?
Gördüğün şeyi niye soruyorsun, gidip tutmuyorsun?
Siz hep elleme diyorsunuz.
Tamam. Tamam bırak gitme.
Tamam şimdi elleme daha tamam gel.
Elleme.
Dur şuna. Görevimi bir tutturmam lazım. Buralardan bak. Kuzular tekrar gitti ona bak. Çok güçlü. Bir de tabandan alalım. Şimdi bir açalım bakalım nasıl. Tamam koparıyorum sonra dolar durur fazla. Bunu bir başa kadar açalım bakalım. Ne yapalım, bağlayarak mı gidelim yoksa?
Hı, bence dursun baba.
Bağlayalım mı?
Şöyle düzelterek gerdirebilirsek gerdireceğiz.
Burada bir başa götürelim, gerdirerek mi bağlayalım?
Evet bence gerdirerek yani.
Kısa mı gelecek?
Hı?
Kısa mı gelecek? Kaç metre bu?
yirmi. Sana geliyor.
De gerdirecek ya. Güzel oluyor mu Fatih Çınar?
Ne?
Sen.
Güzel. Deminkinden güzel.
Ne?
Deminkinden biraz daha güzel.
Değil mi?
Tamam ya, o tam yerine bak.
Ama şunu
Gerdirince çıkarsın yani. Bağlarken çekip bağlar. Şöyle. Aşağıya da baktıralım.
Bırak şimdi bakalım. Böyle olmuyor işte. Oradan her kazığı bağlarken ayrı ayrı gerdireceğiz.
Tabii canım, böyle olmaz.
Şöyle dursun da.
Mesela şu kazıktan çekelim baba.
He?
Şu kazıktan çekelim şuradan. Altından gidiyor.
Abi, şöyle şöyle. Niye yukarı yukarı bakıyor?
Baştaki mi yukarıda? Fatih Çınar arabaya bak ne getiriyor.
polis arabası gibi bu ne?
Polis mi?
Polis arabası gibi diyor.
Hemen babanın Murat getir bakayım, tez gel.
Bırak be. Şuradan tut böyle, tamam mı? Ve sen bizi kameradan izle. Bizi oradan takip et.
Şimdi şu babandan getir.
Nereden baba?
Şimdi bağlayacağım. Şöyle aşağı. Tamam, araba. Şöyle göre doğru yapar. Tamam gel ver bana.
Gerdirdi mi?
Bırak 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 yeter. Dur.
Ben işe gireyim mi? Yok yok yok. Dolapı çekmeye gidiyorum. Benim bir gitsem sana gelirim. Hı. Şey yapmayın da. Bu üstten şuradan olmazsa daha sıkar. Şey yapalım da şöyle. Bunların ucunu. Şöyle. Ben ağzına tutarım sağlam. Diğer telden vardı şeyde tahtaların üstünde de.
Elini mi yırttın abi?
Evet. Ne yapıyorsun?
Ben de elini.
Ne iş görüyorsun ya? Sesin soluğun yok. Gel oğlum. Çağrı misin gene? Ee, iyi. Yine gidiyor mu yanına?
Ha, koyunları birleştirecek misiniz abi?
Ee, yağmur aç olmazsa he, gider.
Ah.
Tamam. Sen ne yapıyorsun? Ben he, ben daha tel çekiyorum ya. Şu az bahçe yeri ayırdıydık. Ufak tefek dikiyor. Sabahına koyunlar çöküyor. Saat on bir. on dakika var. Kaç gibi gider?
Ha. On değil dokuz dakika baba.
He. He, tamam tamam. Az sabah tozaladıydım. Dün akşam veremedim. Ben Çorum'a gittim ya. Çocuklar da örtmüş kapıyı, sıkmış örtmüşler. Akşam vermedim. He he ver. Tamam fark etmez. Sen şey şimdi çaldır ya buralarda. Tamam oldu. Hadi kolay gelsin. Ben de sorayım. Tamam. Hı hı. Şey yapalım, on ikiden sonra ne gidelim? Zaten susuyorlar diye. on, on iki dediği biri bulur. Taş toplamış da olmasa götürüp getiremem. Orada doyarlar da. Daha on iki, on bir, on iki.
Tarlada mı taş topluyor?
Hmm, çağırıyoruz. Yağcı iki daha.
Ne zaman biz ne zaman ekiyoruz? Önce.
Seni ya, bu sene nereye yapacak?
Bir sene sonra.
Ne yok?
Bir sene sonra.
İşte bu sene ya, gücün seneye lazım.
He.
Ha, ucunu tut oğlum, ucunu ucunu gitme. Ha sık çek teli orada. Gitme. Penseyi hiç değiştirme. Ha koyun aynı yerden.
Anne sesi çıkmıyor.
Ya vallahi o baştan dipte girsin ha, oradan girecek yerler.
He.
Bak o cidden orayı iki dev kazıyım, mahluk orayı alıştı. Oraya nasıl suyuyor, yamuluyor salan eli. Biz on iki gece oraya gidip gelsek mi acaba? Gidebilir mi?
Deriz ikimiz.
Ya da sonra mı gidelim bilmiyorum.
İkimiz değil, üçümüz.
He, Fatih Çınar da gelecek.
Böyle şey diyeceğim bileydim, bize sabahla götürüp doyurup doyurup gelelim. Böyle bak, niye de söylüyor. Çünkü orada hayvanlar susuyor. Erken de geçsek gerçek doyuyor şey yapıyorlar.
Nerede? O taraftan.
Birazdan geçtim. Buradan var.
Hayvan yandılar.
Hı. Bir de koyunun böyle duran sudan içmesi çok iyiymiş.
Vallahi eliyle koyuna içsin abi işte. Su burada.
Evet. Akarsu biraz daha sıkıntılı da.
Köpek de içmeye gel.
Bak ördekler var Fatih, bak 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 uçuşuyor.
Nazlar değil mi?
Suya mı mı yapıyorsun?
He.
Köpeğe bak, köpeğe niye bak baba su içiyor. Köpeğe de çeksin.
Evet arkadaşlar, bugünlük de işlerimizi bitirdik. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bol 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 like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Yine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.